Sade Hanım merhabalar.
Merhabalar hocam. Ben sadece soru sormak değil de aslında hani sizin iki kitabı okuyup da tecrübemi hani paylaşmak istedim.
Tamam.
Teşekkür etmek istedim.
Tamam. Tamam. Ben teşekkür ediyorum.
Ki iki kitabınızı okudum. Onu hani sizin asistanlarla falan iletişime de geçtim. Hani bazı konularda ilerleyemedim ama defalarca kitap okumaya çalıştım.
Bana sorun. Hangi kitabı okudunuz öncelikle?
Birkaç yerleri işaretledim. İlk önce zayıflamada son söz onu okudum.
Son sözü okudunuz.
Daha sonra beslenmeyle ilgili kitabınız vardı. Onu okudum. Onu daha doğrusu yarıdayım hala.
Evet.
Ve ben başladığımda 83 kiloydum. Şu an 70 kilodayım.
Tamam.
Kendi başıma sizin sadece kitaplarınızı hani okuyaraktan defalarca işaretledim. Hareket mi? Ha, diyeyim ki günlük spor yapabiliyorum mu? Hayır, yapamıyorum. Küçük çocuğum var 11 aylık mesela. Onun ardında koşuyorum. İşte döktüğüydü, işte onun taleplerine, işte oynamak istiyor.
Tamam yani.
Evet, ev işleri.
Tamam işte bu. Tamam.
Yazdığınız her bir şey hayatımda aslında canlandırmaya çalıştım. Nasıl? Yani hareket için özel bir spora veya işte yürüyüşe çıkmaya bir gerek olmadığını düşündüm. Yemek konusu mesela büyük tabaklarda değil de küçük tabağı hani doldurarak yemeğe daha çok hani şey yaptım, üstünlük verdim. Misal hani çeşitlerimi azalttım. Bunu hatta bilinçli olarak da yapmadım. Diyeyim ki hani mesela kendim bu kadar ayarladım değil. Kitabı okudukça, okumaya devam ettikçe bu benim hareketlerime yansıdı. Bilincime işlemiş olarak hani gördüm. Bunu da hani kendim değil de etrafımdaki insanlar söylemeye başladı. Porsiyonların azalmış, hareketin artmış. Ben mesela ev işi yaparken bile hani bu beni zayıflatır yani hani hareket ediyorum sonuçta. Çocuğu ardına düş, işte yemeğini yap, sil, süpür derken gün geçiyor zaten. Bazen gün 3, 4, 5 defa yediğim oluyordu mesela. İştahım o kadar açıktı ki tutamıyordum kendimi. Hani bir değişik bir şey olmuştu. Ha diyeyim önceden de öyleydim. Her zaman öyleydim ama hareketliliğimin azaldığından dolayı kilo aldığımı düşündüm ben.
Hı hı.
Doğumdan sonra işte kilolarımı veremiyorum. Asla öyle bir şey yok. Doğumda zaten en fazla ne kadar alabilirsin ki? Yani en fazla mesela 20 alabilirsin tamam diyelim. Ama ben mesela aldığım kiloyu hemen verdim. Doğuma 97 kilo ile girdim. Doğumdan 2-3 saat sonra hani tartılmak zorunda kaldım. Hani birçok sebepten dolayı inmiştim. 10 kilo indim aşağıya.
Hı hı.
87 kilo oldum. Direkt doğumdan sonra çünkü büyük çocuk doğurmuştum. Hani çocuğun kilosu falan derken çocuk da büyüktü. Ardından hemen 83'e indim.
Hı hı.
83 sonra sizi tanıdım. Kitaplarınızla tanıştım. 83'ten 79'a ve şu anda 79'dan direkt zaman kaybetmeden bu yani tek kendi başıma yaptığım sadece 4 ay içinde olan bir şey.
Ve bunun için size çok teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten yani yeter ki isteyesin.
Ben teşekkür ederim.
İstemek daha çok. Bence başarmanın bir nevi istemek.
Evet. Ben teşekkür ederim. Şimdi ben hatta kal birkaç bir şey daha tanımlamak, tamamlamak istiyorum. Anlatmak istediğim konuya.
Tamam.
Şimdi sadece anladığım kadarıyla okudukça, yani altını çizdikçe, tekrar tekrar okudukça fikirlerin otomatik istem dışı değişti.
Evet,
Hiçbir şey yapmana gerek kalmadan günlük beslenme farklılaştı, hareketin farklılaştı.
evet,
Ekstradan bir spor yapmadan çocuğunla daha çok vakit geçirerek hareketliliğin arttı.
evet,
Zaten amaç bu.
evet.
Yani bu kitapların amacı bu zaten. Yani insanlar bazen beni arıyor.
Elim kolum tutmuyordu hemen normalde. Hep böyle tembellik vardı. İşte yatayım, aman sonra yaparım. İşte daha sonra, bugün değil yarın. Ama mesela hani okudukça bugünün işini yarına bırakma diye bir cümle vardı kitapta.
Evet. Bugün işini bugün bitir.
Tabii bırakma hani mesela bu çamaşırı katlayacaksan katla veya işte hani bu bulaşığı yapacaksan şimdi yap, bir saat sonra değil. Onu hayatımda yaptıkça hem günüm daha böyle güzel geçti, saatlerimi yetiştirdim. Eskiden yetiştiremiyorum, şöyle böyle öyle bir şey yok. Zamanında yapılınca yetiştiriliyor. Yani bunu gördüm yani kitapta okudukça.
Evet. Yani kısaca hareket günlük hayatındaki hareketliliğini arttırdı istem dışı. Ve
Evet, çok hareketsizdim. Onu fark ettim.
yeme miktarlarındaki tabak ölçülerini küçülttü. Yani bedenin ihtiyacı, aç kaldın mı kalmadın, yasak koydun mu koymadın anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet. Hiçbir şey, her şeyde yiyorum.
Ha. Her şeyi yiyorsun.
Sadece gizli şeker, aha, gizli şeker çıktığından dolayı hani bende bir sağlık sorunu olduğundan dolayı aşırı su içme hani isteğim var.
Evet.
Ve bir de bazı şeker konularında ha sizin kitapta okuduğum gibi katiyen şeker yememezlik yapmıyorum.
Yani o zaman Sadi sana
Bal da yiyorum, başka bir şey ama miktarını ayarlıyorum.
anladım.
Hani fazla fazla yapmıyorum.
Şimdi gizli şeker dedin ya. Sana tavsiyem şu. Şu son zamanlarda ne zaman çıktı bilmiyorum gizli şekerin de. Tam olarak doktor hekim ne zaman koydu bilmiyorum ama ondan önceki
Bu yeni olan bir buçuk aydır yani var.
kaç?
1,5 aydır test yaptırmıştım, o zaman çıktı. Ha, belki de ondan önce vardır.
Ha, 1,5 ay. O zaman ben o zaman sana şunu söyleyeyim.
Hı,
Hayatında son 24 ay içerisinde veya 12 ay içerisinde maksimumda 6-3 ay içerisinde mutsuzluklar artmış yani Sadi Hanım.
evet.
Yani bir mutsuzluk süreci artmış.
Tabii illaki doğumdan dolayı oldu sanki.
O da gizli şeker.
Değişik bir şeyler oldu.
Ha. Benim tavsiyem sana yani bu hareketlilik aslında endorfin salgılamasını arttırır. Yani mutluluğunu arttırır. Bol bol affetmeler yap. O takıldığın konulardan biraz uzaklaş. İlgi alanını değiştir. Efendime söyleyeyim, o mutsuzluk üreten...
Görmezden gelmek. Mesela hani sizin yok edemiyorsanız görmezden gelin <laughs> diye bir cümleniz vardı.
Ha. Evet. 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 Evet.
Çok sevdim o cümleyi.
Aynen. Evet.
Duymuyorum, görmüyorum.
Eğer çok Aferin sana. Eğer çok aşırı derecede şey varsa, öfke ve nefret duyduğun bir durum, olay, kişi veya yaşadığın bir olay varsa onu affetmeni tavsiye ederim. Yani affetmek de senin sağlığın açısından, şeker özellikle, çünkü mutsuzluğun temelinde, yani mutsuz durumlarımız şeker hastalıklarına yol açan temel temel taşlardan bir tanesi.
Evet,
Budur, bundan başkası değildir diyemeyiz ama bu çok önemli bir unsur. Çünkü bu mutsuzluk durumu süreci bizde yani cilt problemlerine kadar, işte şeker hastalıklarına kadar birçok alanda vücutta hücre bozulmasına sebebiyet verdiği için affetmek şart.
tabii ki de. Erken yaşlanmaya kadar götürdüğünü fark ettim.
Yani
Böyle değişik bir suratımda, işte hareketlerimde sanki yaşlanmış gibi hissettim kendimi. Ama şimdi daha farklı.
evet.
Bilmiyorum. Yani nasıl diyeyim, nefret ettiğin veya kızdığın, kırıldığın insanın belki de o şeyler umurunda değil.
Nerede yaşıyorsunuz bu arada?
O hatırlamıyor ama sen hatırlayıp kendine dert ettiğin sürece hastalık mı desem, hareketsizlik mi desem, kilo mu desem her türlü bir problem olduğunu fark ettim. Bir nevi yani yolunu açtım yani her şeyin. Her şey olacağına varır dedim.
Çok sevindim.
Zaten hani yaşayacaksam yaşadım. Oldu geçti bitir kafanda dedim. Neye yarıyor? Hiçbir şeye. Kıskançlık mesela bende hani aşırı kıskançlık, küskünlük, darılma, işte sık sık ağlama böyle bir şeyler vardı. Sen depresyona yönelik şeylerim daha çoktu hani. Yok dedim ya bir silkelen de kendine gel. Kendine yapıyorsun. Hiç kimsenin umurunda değil hiçbir şey. Kendine gel, kendine değer ver.
Yani kitabı okurken bu tarz düşünceler mi gelişti kafanda?
Bedenine değer ver. Bunları tabii evet kitaptan sonra dediğim gibi bu kilolar ondan sonra vermeye başladım zaten.
Anladım.
Kendime bakmaya, en önemlisi kendime bakmaya başladım. İşte daha çok aynanın karşısında geçirmeye başladım. İş yapsam bile bir yandan böyle eğilip aynaya bir bakıyorum.
Yani
O iyisin mesela bugün çok iyi gördüm seni. Bir değişik konuşmalarım da oluşmaya başladı.
bedenin varlığına ve bedenin farkındalığı arttı, değeri arttı kafanda ve yani ona buna hizmet etme durumundan daha çok hani değerine öncelik verme kafanda değer olarak arttı.
Evet, evet. Kendime tabii ki de.
Öyle mi?
Evet, evet dediğim gibi kitaplarınız bende çok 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 büyük bir etki yarattı.
Çok güzel. Zaten bu kitapları yazmamızın amacı bu.
Evet. Hani ilk önce aman olur mu?
Çok büyük bir etki.
Yok işte okudukça sanki böyle zihnimde bazen okudukça hani böyle YouTube'da falan bazen hani katılabiliyorum hani konuşmalarınıza falan tanıklık ediyorum. Burada da bazen oluyor. Sanki böyle kitabı okudukça siz konuşuyorsunuz. Aslında ben kitabı okumuyorum da siz konuşup bir değişik bir şeyler olmaya başladı. Bazen de kendi kendime tekrar ettiklerim oldu.
Tabii tabii.
Hareket senin her şeyin. Hareketi sev işte böyle böyle şeyler.
Tabii.
Değişik bir şeyler oluyor.
Aynen yani şimdi bazen bana soruyorlar hocam nasıl hareketi seveceğiz? Diyorum yani kocanı nasıl sevdiysen, çünkü koca da bir zamanlar yabancı bir adamdı.
Heh, aynen.
Adamı sevdin işte. Ondan sonra onunla 30 sene geçirdin. Yani şey de böyle, hareket de böyle yani sevdiğinde yani hayatının bir parçası olup sana hayatında neşe, huzur, sağlık her şeyi katıyor yani.
İşte Bir de çocuğum mesela 11 aylık çocuğum yeni yürümeye başladı. Hani teker teker işte iki adım atıyor, üç adım. Pes etmiyor mesela. Bakıyorum ki devam ediyor. Hareket etmeye çalışıyor.
Çok doğru.
Bizim mesela ana bilincimiz bu. Hareket etmek.
Tabii.
Aslında biz hareket etmek istiyorduk. Hani hareket etmemiz lazım.
Bakın, biz Müslüman bir toplumuz. Şimdi Müslüman bir topluma şunun altını çizerek söylemek istiyorum.
Evet.
Namaz kılmak hareket etmek demektir. Yani yaratılışın verdiği, Allah'ın verdiği bir ibadet şekli namaz kılmak.
Tabii ki de.
Şimdi evrene baktığımız zaman tüm evren an be an yaratım halindedir.
Tabii ki de.
Yani hareket halindedir. Şimdi evreni ben yaratmadım, sen de yaratmadın.
Evet.
Bunu yaratan Allah, yaratılış, yaradan. Doğanın her tarafı, her tarafı yani makro evren, mikro evren, yani atomun altı ve atomun üstü hep hareket halinde. Biz yani işte Antalya bölgesi şimdi yaratılıyor, Almanya Frankfurt bölgesi sonra yaratılıyor değil. Tüm evren aynı anda hareket halinde. Hep devir daim ve değişim esnasında. Hareket yaşamak demektir. Hareket bolluk berekettir. Hareket şifa demektir. Ben zaten ömrüm bununla geçti. Son 20 sene bununla anlatmaya çalıştım. Herkes ilaca, hapa, toza, ota, efendime söyleyeyim çeşitli sebzelere, meyvelere veya gıdalardan menet umuyorlar. Tabii ki belli bir bilimsel açıklama, reel açıklamalar var. Bilimsel açıklamaların dışında, yani bilimsel derken %100 bilimsel açıklamalardan bahsediyoruz. Göreceli bilimsel açıklamalardan değil. Yani 2 kere 2 4 olan bilimsel açıklamalarda yani belli ilaçlar vardır. Belli gıdaların belli kısa süreli etkileri vardır. Mesela sıcak bir çorba içersiniz, vücudunuzu ısıtır. Alkol alırsınız, beyninizi uyuşturur. Uyuşturucu içersiniz, işte atıyorum beyninizi uyuşturursunuz tekrardan. Yani belli gıdaların belli etkileri vardır. Bunu yok sayamayız. Bu elbette vardır. Fakat hareket ise bedenin içine giren enerjinin devir daimidir. Hareket ise yaşamaktır. Bugün zaman diye bir şey, zaman diye bir kavram bile yoktur. Zamanı insanın algılaması hareketiyle oluşur. Yani zaman diye bir kavram yok. An diye bir kavramda yaşıyoruz. Hepimiz anda yaşıyoruz. Ama hareket ettikçe, hareket oluştukça hayatımızda sanki bir an önce yaptığımız hareketler geçmiş gibi algılanmamıza sebebiyet veriyor. Yani tüm mesele aslında hareket. O yüzden hareketi sevmek birçok hastalığımızdan kurtulmak anlamına gelir. Hareketi gerçekten sevebiliriz. Hareketi sevmek zor bir iş değil. Bizler neleri seviyoruz? Bizler ölmüş ceset yemekleri seviyoruz. Bizler alkolleri seviyoruz. Bizler sigarayı seviyoruz. Bizler efendime söyleyeyim herhangi bir tanımadığımız adamı, hocayı, hacıyı seviyoruz. Bizler kendi tanımadığımız karşı cinsi seviyoruz. Yani bizler kendimiz öğretiyoruz kendimize sevmeyi ve sevme alışkanlığını. O yüzden hareketi de sevebiliriz diyoruz.